F A S O N Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe. Şimdi Türkiye ve dünya gündeminden önemli başlıklarla karşınızdayım. Gündemimizde ilk sırada Maydanoz Döner'in kurucusu Ömer Şeyhin tarafından verilen ifade var. Operasyon kapsamında tutuklanan yüz yirmi altı kişi arasında yer alan Şeyhin, şirket ortağı olarak görünen birçok kişiyi tanımadığını ifade etti. Bu kapsamda süren soruşturmaların detayları ilerleyen günlerde netlik kazanacak gibi görünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hareketli günler yaşanıyor. Parti içindeki Cumhurbaşkanlığı adaylığı süreciyle ilgili dikkat çekici iddialar ortaya atıldı. Mansur Yavaş'a partiden ikinci bir aday olmayacağına dair söz verildiği belirtildi. Ayrıca Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasak ihtimaline karşı bu kararın alındığı iddiası da gündeme damgasını vurdu. Şimdi de gözler İmralı'ya çevriliyor. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, terör örgütü P K K'ya silah bıraktırmaya yönelik girişimler kapsamında Abdullah Öcalan ile üçüncü kez görüşüyor. Heyetin bugün yaptığı ziyaretin ardından yarın detaylı bir açıklama yapılması bekleniyor. Bu süreçle ilgili özellikle Diyarbakır ve Van'da yapılan hazırlıklar dikkat çekici. Bölgede büyük ekranlar kuruldu ve açıklamalar merakla bekleniyor. Gelelim dış politika gündemine. Mu, A B D ve Rusya arasında gerçekleşecek olan diplomatik temaslarla ilgili bir detay paylaşalım. İki ülkenin yetkilileri bugün İstanbul'da bir araya gelecek. Ancak yapılan açıklamalara göre görüşmelerin gündeminde Ukrayna bulunmuyor. Sıradaki haberimiz Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'yi devralma planına yönelik açıklamalarını eleştiren Bakan Fidan, bu planı kabul edilemez olarak nitelendirdi ve bunun ciddiye dahi alınmaması gerektiğini ifade etti. İstanbul'da yaşanan bir gelişmeyle devam ediyoruz. Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler, ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla sabah saatlerinde gözaltına alındı. Köseler'in yanı sıra yirmi kişinin daha gözaltına alındığı ve soruşturmanın devam ettiği bildirildi. Son olarak A B D merkezli düşünce kuruluşu Freedom House'un yayımladığı Dünyada Özgürlükler raporuna bakalım. Türkiye son on yılda özgürlüklerde en fazla gerileyen ülkeler arasında yedinci sırada gösterildi. Bu sonuç özellikle insan hakları ve ifade özgürlüğü konusundaki sorunlara dikkat çekiyor. Sevgili dinleyiciler, bugünlük haber bültenimizin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın aynı saatte yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Fason Radyo'da kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
F A S O N Radyo.